Hayırlı işler. Başarılar. Nasılsınız? İyi misiniz? Kolay gelsin. Allah razı olsun. Kolay gelsin kardeşim. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Ellerin üşümüş. Ver ellerini az. Güzel ellerini biraz. Benimkiler sıcak. Isıtayım birazcık. İyisiniz değil mi? Hadi bakalım.
Buyurun çayımızı için.
Çok sağ ol.
Çay içelim.
Hadi ver bir çay. Sen ver. Senin çayını içeceğim. Tamam. İyi misiniz? Hadi bakalım. Kolay gelsin. Biliyorsunuz en güzel şey demokraside herkes kendi doğrularını anlatacak, vatandaş karar verecek. Onun için güzel bir mücadele olsun, saygılı, seviyeli, ahlaklı bir süreç yaşansın. Size de başarılar, hepimize başarılar. Günün sonunda İstanbul kazansın.
İnşallah.
Ve Bağcılar kazansın. Tamam mı? Bak senin için içiyorum bu çayı, unutma. Tamam mı? Adamın çayı tatlı zaten. Şekere ihtiyacı yok yani. Tamam mı? Hadi güler yüzün eksik olmasın. Peki görüşmek üzere. Hadi hayırlı günler hepinize. Görüşmek üzere. Sağ ol. Sağ ol.